Ataullah el-İskenderi'nin dediği gibi Allah katındaki değerinizin, kıymetinizin ne olduğunu öğrenmek isterseniz sizi nerede istihdam ettiğine bakın. Sonsuz şükürler olsun. Elhamdülillah. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın mirasına sahibiz. Onun varisiyiz, onun makamını işgal ediyoruz. Temennimiz, beklentimiz, duamız odur ki bir ömür boyu hakikaten Cenab-ı Hakk'a bu anlamda teşekkür edebilmek ve bir ömür boyu bu nimetin kadir ve kıymetini bilerek yaşayabilmektir.
Ve tezevvedu fe inne hayra zadi takva. Azıklanın diyor. Çünkü azıkların en hayırlısı sorumluluk, şuur, bilinç, takva azığıdır diyor. Dolayısıyla Rabbim bize inşallah o azıklanarak buradan yola çıkmayı hepimize nasip eylesin.
Din görevlisi olarak inşallah Rabbim bizleri Duyufur Rahman'a hizmet etme noktasında istihdam edecek. İstanbul Anadolu Dini İhtisas Merkezi'nde bilgi birikimimizi arttırmak için buradayız. Rabbim inşallah gayretlerimizi, çalışmalarımızı muvaffak eylesin.
Hocalarımızın tecrübelerinden faydalanıyoruz. Daha önce hacca gitmiştik. İlla ki eksiklerimiz var. İnşallah Rabbim Rahman'ın misafirlerine hizmet etmeyi cümlemize nasip eylesin.
Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü.